Basma! Basma oraya, oraya, oraya basma! Bas oraya, oraya bas! Yeri sildim bas!
Ya Sinem! Allah Allah! Nereye basacağım? Benim bir şekilde bu eve girmem lazım ya.
Bıyık bana yakışıyor. Herkes de beni böyle beğeniyor.
Ya, demek herkes seni böyle beğeniyor. Kimmiş o herkes bakayım?
Leyla'cığım başlamayalım gene.
Hı, başladık bile.
El, ele, el, ele, lale, ele.
Hayır, ele değil.
Zıkkımın kökü.
Siz eşisiniz sanırım.
Yok, ben avradıyım.
Tamam, o da olur. Sizin mi?
He, sahip çıkan olmazsa.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Mıntı herif.
Sakın çürük koma ha.
Aa, dalalalım. Ona tutut. Bakın en güdellilini seçtim. <laughs>